Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün puding yapıyorum. Hem çok kolay hem de çok lezzetli bir tatlı. Yani yapması beş dakika, en fazla beş dakika sürüyor diyeyim. bir litre sütümü tencereme alıyorum. Bir bardak, bir dolu su bardağından bir parmak eksik toz şekerimi içine ekliyorum. Yani yüz otuz beş gram. iki adet yumurtam var. Yumurtalarımı da çırpıp sütün içerisine ilave ediyorum. kırk gram nişastam var. Şöyle bardak ölçüsüyle de gösteriyorum size. Mısır nişastası kullanıyorum. yirmi beş gram da kakaom var. Bunları bir güzel çırpıyorum. Kakaosu üzerinde kaybolana kadar çırpıp ocağa alıyorum. Arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, ocağa aldım. Önce yüksek ateşte sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kaynamaya başladığı anda ocağı kısacağım. Kısık ateşte bir iki dakika daha karıştıracağım. Evet, fokurdamaya başladı. Kısık ateşte iki dakika karıştırarak pişireceğim. Dışarıdan almanıza gerek yok. Evde yapmak gerçekten çok kolay. Dışarıda aldığınız pudinglerin içinde paketini okuduğunuzda bir sürü şey var. Katkı maddeleri var. Çok sağlıklı bir puding. Şöyle yüz gram çikolatam var. Bitter çikolata küçük küçük doğradım. İçinde daha çabuk erimesi için ocaktan alınca içine koyuyorum ve sürekli karıştırıyorum. Eridikten sonra bardaklara boşaltacağım. Çok güzel bir kıvamı var. Çok pürüzsüz, gayet güzel bir puding.
Evet, bir litreden bu kadar pudingimiz çıktı. Bu şekilde de süsledim. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum herkese. Kıvamını da şöyle göstereyim. Yapacak olanların ellerine sağlık. Hoşça kalın.